Herkese merhabalar. Nişastalı sebzeler deyince aklınıza ne geliyor? Bir düşünün. Kısa bir düşünün. Evet, nişastalı sebzeler genelde işte bizim çok masum gördüğümüz ve bolca tükettiğimiz ve ekonomik idi bir zamanlar. Belki şimdi ne kadar ekonomik, tüketmediğim için çok fazla inanın fiyatını da takip etmiyorum. Patates ve patatesgiller. Peki neden bunları GAPS protokolüne almıyoruz? Çünkü nişastalı dediğimiz gıdalar, işte patates ve patatesgiller, detaylı eğer söyleyecek olursam ben size buradan nişastalı sebzeler olarak geçen işte patates, tatlı patates, havuç, yer elması, yabani havuçtan bahsediyorum bu arada, manyok, ararot ve taro. Bunları evet kullanmadığımız, benim de hiç işte bu taro, manyok bunları kullanmadığım ben de bilmiyorum çok fazla bu bitkileri. İşte yer elması olabilir, buna ilaveten söyleyebiliriz. Neden zararlı? Bizim en çok tükettiğimiz patates neden zararlı olabilir? Nişasta içeriyor. Peki nişasta içermesinde ne sıkıntı var? İşte yine ilk videoda söylemiş olduğumuz antibesinler, başta nörotransmitterler olmak üzere vücudumuzun bütün endokrin sistemi ve eklemlerimize bağlanıp kalıyorlar. Ve vücuttaki tüm emilim, vitamin ve mineral emilimini aksatıyorlar. O bakımdan nişastalı besinleri tüketirken son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Ancak GAPS protokolünü tamamladıktan sonra tatlı patates ile çıkış diyeti sonrası belki tanıtım yapabiliriz diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.